Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. 2022 yılına kısa süre kala, dünyaca ünlü kahinlerin 2022 yılı kehanetleri de teker teker gündem olmaya devam ediyor. Daha önce Baba Vanga'nın sıradışı kehanetleri tüm dünyada tarafından hayretle karşılanırken, bu sefer de Nostradamus ya da asıl adıyla Michel de Nostredames'in 2022 yılı kehanetleri gündemi sarstı. Nostradamus'un 2022 yılıyla ilgili en gözde kehaneti, dünya ekonomisiyle ilgili. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kahine göre 2022 yılında ekonomik anlamda önlemeyen bir düşüş yaşanacak ve dünya ekonomisinde çökme yaşanacak. Nostradamus'un çarpıcı kehanetlerinden ilki meteor çarpması yönünde. NASA, bu olayın yaşanma ihtimaline tarih olarak her ne kadar 2021 sonlarının elverişli olduğunu söylese de Nostradamus'un iddiasına göre dünyaya meteor çarpması 2022 yılında olacak. Söylentiler arasında Nostradamus'un uzun bir kıvılcım izinden bahsettiği belirtilirken, bunun sadece asteroid anlamına gelmediği ayrıca deprem ve tsunamilere de işaret ettiği de iddialar arasında. Nostradamus'un kehanetleri arasında en çarpıcısı ekonomi çöküşü. Kehanete göre ekonomi kontrolden çıkacak ve dünya piyasası çökecek. Nostradamus, bu durumun milyonlarca insanı etkileyeceğini söylüyor. Nostradamus'un bir diğer kehaneti ise 2022 yılında yapay zekada inanılmaz seviyede bir ilerleme meydana geleceği. Nostradamus'un iddiasına göre bilgisayar ve robotlar, bu yılda insanları ele geçirecek ve yavaştan dünyayı yönetmeye başlayacak. Bu konuda kısa bir bilgi verecek olursaktan kısa süre önce bilim insanları kurbağa hücrelerinden yapılan ve bölünerek çoğalabilen canlı robotların üretildiğini ayrıca başka bir kısımda yapay zeka ürettikleri açıklamalarını yapmıştı. Nostradamus'a göre bir başka ve size aktaracağım son kehanet ise 2022 yılında dünyada büyük bir patlama yaşanacağı. Öyle ki bu patlama, iklim ve dünyanın konumundaki değişikliklere neden olacak boyutta olacakmış. Patlamanın ayrıca sel ve depremlere neden olacağı da bahse konu kehanet iddia ediliyor. Peki sizler bu sıradışı kehanetler hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.